Arkadaşlar e, video kendini durdurdu. E, sınıra ulaştınız dedi. Aslında daha çok fazla kayıt zamanı vardı. Ama vardır bunda da bir hayır. Ben kaldığı yerden devam ediyorum. İki video halinde atmam gerekiyormuş. Enerjilerin bölünmesini istemiyorum çünkü tekrar yorumlamak daha farklı olacak. En son aşktan bahsettim ve devam edelim. Değnek üçlüsü. Aşktan mı bahsetmiştik? Kavuşmak isteğinden mi bahsetmiştik? Kartlarımı çok ama çok seviyorum. Bakın bir araya gelmek var. Yoksunluk çekmek var. Sizin yolunuzu gözlemek, sizi beklemek var. Sizden bir haber almak var. Sizi araştırmak var. Güçlü bir eril var burada. Ve ateşli bir eril var. Değnek kartı. Yani rengin güzelliği ve yakut kartı zaten aşktan bahseder ve kavuşmak isteği. Ne yazıyor? Bir ilişkinin yeniden canlanması, günlerin çok özlemek ve kavuşmayı istemekte geçiyor olabilmesi. Kesinlikle ve kesinlikle de böyle. Bu enerjinin erilde çok yoğun olarak duygularının açığa çıktığını söyleyebiliriz. Zaten merkezdeki aşıklarla bunu söyledi. Ve tabii ki değnek dörtlüsü, ya çok güzel kartlara bayıldım. Yani bir araya gelmek, nişan, e, düğün, kutlama, zafer kazanmak ve kale gibi sağlam bir ilişki. Yani ben bu aramızdaki bağın, çok güçlü bağın tabii ki burada sonlanmasını değil, aksine taçlanmasını istiyorum. Kale gibi sağlam bir ilişkiyle. Duygular da bundan çok emin. Bakın size bunu göstermiyor olması başka. Size yansıttığını daha sonrasında belki kartları sorarız. Bazılarınız şöyle diyor olabilir. Hayır, ben hiç görmüyorum. Aşklar çıktı, yoksunluk var, değnek üçlüsü, akabinde değnek dörtlüsü. Yani duygular şaha kalkmış. Burada ne diyor? Toplum tarafından teste tabi tutulmak. Ya belki de burada hayatında başka <clears throat> sıkıntılar da yaşıyor olabilir. Ama bunun gerçek aşk olduğunun da bir nevi farkında olduğunu zaten nokta atışı yaptı kartımız. Duygular da gerçek aşk çıktı. Evde kalın. Ee, dediğim gibi yani şimdi bu durum belki de onun bir şeyleri e, biraz ayı ruhu gibi bu. Wombat ruhu. Zaten ayıya benzeyen bir hayvanımız. Ee, sanki böyle hani hareketsiz kalırsa sizin onu affetmeniz gereken bir mesele ya da iyileşmesi gereken bir mesele varsa buna odaklandığında böyle olmasının daha sağlıklı olacağını düşünüyor. İtibar ve yükseliş kartı geldi. Ee, evet dediğim gibi yani bu durumun zaten yükseleceğini, duyguların çok karşılıklı olduğuna dair bir inancıyla birlikte sizin bir araya geleceğinizi düşünen bir eril ya da aklınızdaki kişi, dişil enerji var. Bakalım düşüncelerde. Tılsım yedilisi, mücadele etmek. Bakın Hesse kartı. Ben senin için mücadele edeceğim çünkü seni aşırı derecede kıskanıyorum. Ya da ben senin için mücadele edeceğim çünkü seni kaybetmek istemiyorum. Devam edelim düşüncelere. Kılıçası, iletişime geçmek. Selena.
Akış. Yılan. Çıkmasa şaşarız değil mi? Hep erillerin ee, bir şekilde böyle hani negatif enerjiler olabilir çevresinde veya aklında, düşüncelerinde. Şimdi bu kılıç asıyla da geldiği için artık bunlara bir son vermek de olabilir. Aranızda aranızı bozan sonuç çıkar, yani sonuca gitmeyen tüm meseleleri artık bir masaya yatıralım ve çözelim demekte. Yılan, ben şu kartların arkasında vardı ve ne dedim size? Bu kartları çok sevdim çünkü yılan bir yenilenme enerjisidir aynı zamanda. Kabuğunu değiştirmektir. Dolayısıyla bu, yani tabiri caizse o gözün açılması hali, belki de artık bizim bir durup bir şeyleri konuşup yenilememiz evresine gelmeliyiz. Selena akışa bıraka bıraka olmuyor yani. Canım yanıyor. İletişim istiyor. Belki bunları konuşmak istiyor düşüncelerinde. Çünkü neden derseniz siz güç kazandınız. Siz çok güzelleştiniz. Bakın ağaç burada da geldi. Neden burada da diyorum? Aslında buradaki kale ve ağacın anlamı bana göre kök salmak, sağlam duruş, e, ciddi bir ilişkide karşı tarafın böyle hani gerçekten onunla köklenmek, yaşlanmak istiyorum gibi bir algı. Bakın sizin bu haliniz onu mahvediyor. Neden mahvediyor? Aslında kim istemez ki güçlü bir dişil enerji? Ancak orada sizin gücünüzü artık e, bu aşkta değil de belirsiz, değişken durumlar halinde gücünüzün farkına vardıysa eyvah ya biz yıkılırsak? İşte tam olarak da birkaç gündür açılımlarda bahsettiğim kaybetme korkusu. Zaten enerjiler öyle kolay kolay işte bir gün sonra falan değişecek durum da değil. Ve araba kartı ve Gamhat kartı. Bakın belki Gamhat size böyle genelde Katina'yı dinliyorsanız şey gibi gelebilir. Yani biraz böyle erilin toy enerjileri, daha çocuksu bakış açısı, belki daha flörtöz hali gibi görünebilir ama Gamhat da sevdiğinde tam sever ve Gamhat harekete geçmekten korkmaz. Gözü pektir ve araba kartıyla. Yani artık biraz joker enerjisi de olsa deliye vurarak. Hani tamam bunun zamanı mı gelmiyor? Hadi arabayı harekete geçirelim. Bu araba kartını da çok sevdim. Bakın güçlü bir eril var burada. Çok güzel bir eril var. Günün sonunda güzel geldi ve ne için geliyor? Romantik bir döngüyü başlatmak için geliyor. Terazi yeni ayı der ama teraziye kadar bekleneceğini zannetmiyorum burada. Koi balığı ruhu her zaman yeterlidir. Yani bakın bu geçen açılımda da geldi. O kadar çok hayvan ruhu kartı var. Neden wombat ve koi balığı geliyor? Enerji böyle çünkü. Yani artık sizde atacağı adım, eylem atmadıysa neyse güven verecek. Arkadaşlar tüylerim diken diken. Trust ve güven kartı üst üste.
Harekete geçmek ve yeterli, yeterli güvenin, yani güveninizi sağlamak üzere geliyor bu kişi. Daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü kartlar zaten her şeyi çok güzel söylemedi mi? Hadi o zaman açılım şifa olsun diyerek e, Rumi'yi alacağım. Tabii olumlama kartlarından alacağım ve melek kartından alacağım. Üçer tane. Burada birine odaklanıp seçmenizi istiyorum. Ben seçemiyorum, hepsini dinlemek istiyorum derseniz de dinleyip hepsinin enerjisinden bir şeyler de alabilirsiniz elbette. Kartları şöyle hızlıca kaldıralım. Kavuşmak ve aşıkların ışığında. Evet, çok güzel geldi. Yani ben açılımın bu kadar e, uyumlanabileceğini, birbiriyle kartların konuşabileceğini açıkçası bu kadar net olabileceğini düşünmemiştim. Şimdi birine odaklanın. Ben şuradan melek kartımı da alıyorum. Bir numarayı seçecek olanlar için şimdiden melekler erilin ya da aklındaki kalbindeki kişi dişil de olabilir. Durumlarına dair bize cevap versin. Rumi, sen bu bir numarayı seçenler için aradaki bağlantıya dair ne söylemek istersin? En son olumlama ve konuşturma alacağım. İki numara için melekler ne söyler? Ve üç numara için melekler ne söyler? Merak etmeyin, seçmekte zorlanırsanız diye belki yine taşlarım olabilir, bir şey koyarız yani oradan bir enerji alamazsanız diye bir sembol koyarız. İkinci desteği seçenler. İki. Şimdi iki geldi ama haksızlık olmasın. Birini alalım, ilk geleni alalım. iki iki gelmek istiyor. Rumi'cim iki iki veremeyiz. iki iki olmaz. Çok güzel kartlar atıyorsun da olmaz. Üçüncü desteği, yani üçüncü kart grubunu seçecek olanlar için Rumi bize ne söyler? Yani yine iki iki. Var, Rumi'nin çok söyleyeceği var. Şimdi olumlama alalım. Birinci desteği seçenler için. Ne kadar çok olumlama geliyor. İnanılmaz. Kartlar harekette duramıyor. İkinci kart grubunu seçenler için ve üçüncü kart grubunu seçenler için olumlamaları aldım. Şifa olsun. Eril dişilleri de aldık mı? Dişilde birinci grupta ne söylemek ister dişil?
İkinci grupta ne söylemek ister? Dişil. Ve üçüncü grupta şuradan hissettim. Ne söylemek ister? Dişil. Görünüyordur umarım kartlar. Ve üzerlerine de eriller. Bakalım ne söylemek ister? Birinci kart grubunu seçenler için eriller. İkinci kart grubunu seçenler için eriller. Üçüncü kart grubunu seçenler için eriller. Ve şimdi de şuradan sarı ayı birinci gruba, turuncu kuş ikinci gruba, mavi bulut üçüncü gruba. Dilerseniz bir, iki, üç olarak hatta öyle de al, alabilirsiniz. Dilerseniz de bu sembollere uyumlanmakla alabilirsiniz. Şimdi sarı ayıyı açıyorum. Bakalım nasıl mesajlar geliyor. Hmm. Wow, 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 wow. Hemen söylüyorum çok hızlıca. Toprak altılısı geldi. Para, zaman ya da çaba hediyeleri, yeni kariyer fırsatları, bir kredi almak ya da borçları ödemek. Bakın eril burada maddi olarak dengeye geleceği, belki de sizinle birlikte dengeyi sağlayabilmesi için böyle bir duruma ihtiyacı vardı. Burada ona akan bir bolluk bereket enerjisi var. Sizin azize olduğunuz, sizin artık yüksek bilincinizin olduğu, gizemler anlatılmaz, yalnızca bilenler bilirle birlikte. Biraz sessiz bir süreçte olduysanız, bu arka tarafta onun neden iletişime geçmiyor gibi sorularınız varsa maddi olarak bir şeyleri çabaladığını da söyleyebiliriz bu kartların ışığında. Ben sana teslim oldum, ben aşka teslim oldum diyen, yani dünyaya dolaştım ve seninle mukayese edebileceğim bir kadın bulamadım. Her yerde sen, her şeyde sen, ille de sen. Bakın bu süreçte ne kadar gitmeye çalışsa da azize enerjisindesiniz. Sizin gibisini bulamayacağının çok farkında. Çok güzel bir şey söyledi. Ben sana teslim oldum, ben aşka teslim oldum. kırk yedi numara var, iki numara var ve altı numara toprak altılısıyla. Şimdi siz de buna karşılık eril ediyorsunuz ki evrensel sevgi, zerafet ve nezaketle tekamül yolunda ilerledikçe alma verme dengesini ve ilahi sevgiyi kendimde yaratırım. Zaten ben azizeyim.
Bundan daha güzel ne olabilir? Siz kendi içinize kendi dengenizi bulmuş gibi görünüyorsunuz. Eril de zaten sizden vazgeçmiş değil. Birinci kartların ışığında. Olumlama kartınızı söylüyorum. Bence çok anlamlı. Her geçen gün kendime daha fazla güveniyorum. Azize kendisine güvenir. Bence burada kendinize güvenin. Olumlamanız bu. Eğer kendinize güvenmiyorsanız, bu ilişkiye güvenmiyorsanız belki de biraz kendinize güvenmekle ilgili bunu sürekli tekrar etmeniz gerekebilir. Birinci desteği seçenler şifa olsun. Turuncu kuşu seçenler bakalım. Wow, su ikilisi, kupa ikilisi yani. Güç kartı sebat. Olumlama kartınızı birazdan söyleyeceğim. Wow, erili görüyor musunuz? Kupa ikilisine yakışır bir kart gelmedi mi? Mavi kalpler erildir. Pembe kalpler <laughs> dişiller. Bakın, seni seviyorum. Senden çok hoşlanıyorum ve çekici buluyorum. Senin bana hayran ve aşık olman egomu tatmin eder. Buyurun buradan yakın. Yani nasıl onu beslediğiniz ve onun sevgi, sevginiz karşılıklı samimele, samimileşen bir ilişki, affedicilik, bir uzlaş, uz, ah konuşamadım ama heyecandan, bir uzlaşmazlığın olumlu çözümü. Burada bir şey var, kavuşmak var gibi. Koşulsuz sevgiyi kendimde ve sende yaratmaya çalışıyorum. Dişilden gelen mesaj erile. Koşulsuz sevgiyi yaratmaya çalıştığınız için belki de zaten sevgiyi kendinize çekiyorsunuz. Bakın. Olumlama kartınızın güzelliği, kendim olduğum için çok mutluyum. Kendiniz gibi olduğunuz için mutlu olmaya devam edin. Eğer kendiniz olmaktan mutlu değilseniz de olumlamanız bu. Bu olumlamayı unutmayın. Burada çok güzel, samimi bir yola gidecek, çözüme kavuşacak bir ilişkiden bahsediyoruz. Güçlenecek bir ilişkiden bahsediyoruz. Zaten eril de seni seviyorum diyerek bundan bahsetti. Üçüncü desteği seçenler, bulut destesi. Hadi bakalım. Wow, bombayı <laughs> hazır mıyız? Kupa şövalyesi, su, su şövalyesinde aşık olmaya da evlenme teklifi, duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti. Neden wow dedim biliyor musunuz? Kupa ikilisiyle geldi. Yani şuradaki ikinci destedeki kupa ikilisini Rumi söyledi burada da. Aşk göklerin sadece bir köpük tabakası olduğu sınırsız bir okyanustur. Arkadaşlar bir sürü kart var. Yani bir sürü pozitif kart olduğu gibi bir sürü negatif kart da var. Burada bir aşk var. Yani bütün destelerde bu var. Bu arada yani hani şu an olumlama ve konuşma kartlarını açmadım ama şunu söyleyelim. Rumi kupa ikilisiyle e, melek kartı kupa şövalyesi şunu söyledi zaten bize. Bir su grubu eriden de bahsedebiliriz tabii ki, akrep, balık ve yengeç grubu burcu olabilir ama burada bir aşk var. Çok net. Bunu vurguladı ikisi de yani. Bu kadar denk ve tesadüf gelebilir mi iki kart? Bakın.
Buradaki konuşturma kartlarının ne söylediğini şu an şu iki kart tasdiklediği için çok da bir önemi yok. Eril diyor ki arayamadım kusura bakma. Seni üzmek istemiyorum ama anlatıyorum anlatıyorum anlamıyorsun. Sana olan sevgimin derecesine ve sensiz yaşayıp yaşayamayacağımı görüp tartmak için zamana ihtiyacım var. Bakın Eril bunu söylüyor. Dişi diyor ki kendim olduğum her hali çok seviyorum ve biliyorum ki ben kendimi sevdikçe sen beni daha çok seviyorsun. Göz göze kartı geldi. kırk bir numara, on üç numara, iki numara. Olumlama kartınız, muhteşem olanı görmeye hazırım. Ve muhteşem olanı göreceksiniz inşallah. Güzel enerjiler sizlerle olsun. Burada bir aşk var. Bakmayın orada eril ego, egozantrik durumları. Yani arayamadım kusura bakma diyerek biraz sanki böyle hani sizin sizden uzaklaşmaya çalışıp eğer sizinle ilgili sevgi derecesine ne boyutta olduğunu merak ediyorsa <laughs> şu an geldiği durumu söylüyoruz işte. Kupa şövalyesi ve kupa ikilisiyle tamamen aşık durumda. Açılımın, tüm açılımın iki video şeklinde yüklenecek. Sizlere şifa olmasına niyetim alarak görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.